Ekibin pasörü Dırça servisi kullandı. Ortadan hücum Büşra'dan çıkardı bu topu. Gizem Örge. Vargas vurdu. Sayı Çukurova'nın blok sayısı. Berin Yıldırım. Top dışarıda. Ace geliyor Arina Fedorovtseva'dan. Hücum Büşra Güneş servisi kullandı yine. Gizem Örge karşıladı. Dırça'nın pası. Pipe hücum Fedorovtseva'dan, sayı Fenerbahçe Opet'in. Dimitrova servisi karşıladım. Leyva yükselttim. Fabris vurdu. Bloktan seken top Fenerbahçe Opet alan ekibin pasörü Nursevil Gökbudak servisi kullandı. Dırça, Plase çıkardı bu topu Çukurovalı oyuncular. File üstünde mücadele. Ayağıyla çıkardı Fetisova. Şimdi Çukurova hücumu seyrediyoruz. Leyva, Plase defansta Meliha vardı. Fedorovtseva vurdu. Sayı Fenerbahçe Opet'in oldu. Irina Fetisova. Leyva karşıladı. Nursevil yükseltti. Dimitrova vurdu. Defansta Fetisova vardı. Fedorovtseva yükseltiyor. Vargas hücum ediyor. Sayı Fenerbahçe Opet'in oluyor. Fetisova servisi kullandı yine. Leyva karşıladı. Nursevil. Fabris. Bloktan döndüm. Dublajda Leyva. Fabris hücum etti. Yine bloktan döndü. Yine dublajda çıkardı Çukurovalı oyuncular. Dimitrova'nın hücumu savunmada. Fedorovtseva vardı. Plase Vargas'tan Fabris yetişti. Leyva vuruyor. Blok sayısı Fenerbahçe Opet'ten derken evet orada servis tekrarı. Fetisova servisi kullandı. Dimitrova. Stojkovic ortadan hücum. Sayım Çukurova Belediyesi'nin metre boyunda. Gizem Örge servisi karşıladı. Dırça Fedorovtseva'yı tercih etti. Arina Fedorovtseva paralele hücum ediyor. Pasör Dırça servisi kullandı. Stojkovic yükseltti. Dimitrova vurdu. Blok sayısı Fenerbahçe Opet'ten. Verdim. Aslı Kalaç servisi kullandım. Leyva karşıladım. Nursevil Plase. Sayı Çukurova Belediyesi'nin. Büşra serviste. Fedorovtseva, Gizem Örge. Meliha vuruyor. Blok sayısı Çukurova Belediyesi'nden. Büşra, Gizem, Dırça, Vargas bloktan sektim. Arka alanda Fabris. Nursevil, Leyva blok sayısı Fenerbahçe Opet'ten. Şansı Fenerbahçe Opet için Meliha. Ceren karşı alana gönderiyor. Avantaj topu Fenerbahçe Opet için. Fetisova vurdum. Bloktan sektim. Dublajda Fabris. Yasemin, Leyva. Sayı Çukurova'nın. Anhisim, Anhela Leyva. Fedorovtseva, Dırça tek ayakta Fetisova. Sayı Fenerbahçe Opet'in. Yokluğunda kaptan olarak çıktı bugün sahaya Meliha Diken.
Leyva bloktan sektim. Dublajda Fedorovtseva. Dırça Fedorovtseva'yı tercih ettim. Blok geldi Fedorovtseva'ya. Dublajda Meliha Diken vardı. Vargas vurdu. Sayı Fenerbahçe Opet'in oldu. Kullanıyor yine. Manşet Ezgi. Pas Stojkovic. Hücum Leyva'dan. Bloktan seken top. Arka alanda Gizem. Dırça. Fetisova. Defansta Ezgi Bektaş. Fabris vurdu. Çıkardı bu topu Fenerbahçeli oyuncular. Gizem karşı alana gönderiyor. Hücum şansı Çukurova için. Fabris hücum ediyor ve sayı Çukurova Belediyesi'nin oluyor. Karşı alana kaçırdı topu. Arina Fedorovtseva, Ezgi Bektaş vurdu. Defansta Gizem. Meliha yükseltti. Fedorovtseva hücum etti. Arka alanda Leyva'nın savunması. Ezgi vurdu. Blok sayısı Fenerbahçe Opet'ten. Ace geliyor Arina Fedorovtseva'dan. Çukurova'da. Gizem Örge manşet. Pastırçam. Ortadan hücum Irina Fetisova'dan. Sayı Fener. Nina Stojkovic servisi kullandı. Fedorovtseva karşıladı. File üstünde Angela Leyva ile sayıyı buluyor. Deneyimli smaçör servisi kullandı. Ezgi karşıladı. Tek ayakta Yasemin Güveli. Defansta Stişak, file üstünde Leyva. Gizem. Buse. Kristina vurdu. Blok sayısı Çukurova Belediyesi'nden. Belediyesi. Kristina karşı alana kaçan top. Büşra bitirmek istedim. Defansta Gizem vardı. Plase Stişak'tan yetişti topa. Yasemin Güveli, Fabris'e blok geliyor. Servis kullanıldı. Kristina karşıladı. Dırça'nın plasesi. Arka alanda Ezgi karşı alana gönderdi. Fabris. Meliha vuruyor. Blok sayısı Çukurova Belediyesi'nden. Meliha. Ezgi. Ortadan hücum. Sayım. Çukur Dimitrova servisi kullandı. Kristina. Dırça. Ana Kristina bloktan sekti arka alanda Ceren Önal. Stojkovic'in pası. Fabris'in smacı. Defansta Dırça vardı. Gizem yükseltti. Kristina'ya blok geldi.
Kullanıyor Samantha Fabris. Bir de ace geliyor Samantha Fabris'ten. Sette servisi kullanıyor yine Fabris. Fedorovtseva, Dırça, Vargas file üstünde sayıyı buluyor. Büşra Gün. Molanın ardından Ezgi Bektaş servisi kullandı. Vargas hücum ediyor. Sayı Fenerbahçe Opet'in oluyor. Farkı bir. Ceren Önal, Stojkovic, Samantha Fabris. Defansta Dırça. Gizem yükseltti. Vargas vurdu. Blok sayısı Çukurova Belediyesi'nden. Servisi kullanıyor. Manşet Gizem Örge. Pas Dırça. Pipe hücum Vargas'tan. Bloktan sektim. Dublajda Fabris. Stojkovic yükseltti. Dimitrova vurdu. Bloktan seken topa dublaj. Fedorovtseva'dan geldi. Plase Dırça'dan. Defansta Stojkovic vardı. Fabris karşı alana gönderiyor. Manşet Dırça. Yükseltti Gizem Örge. Fedorovtseva vurdum. Arka alanda Ezgi Bektaş. Dimitrova geliyor. Defansta Gizem Örge. Yasemin vuruyor. Sayı Çukurova Belediyesi'nin oluyor. Yasemin, Meliha, Dırça, hücum Fedorovtseva, defansta Gergana Dimitrova, Fabris vuruyor, sayı Çukurova Belediyesi'nin oluyor. Hırvat pasör çaprazı şimdi de serviste Vargas manşet. Hücum Vargas, sayı Fenerbahçe Opet'in. Milli orta oyuncusu. Manşet Angela Leyva, pas Nursevil, hücum Angela Leyva, blok sayısı Fenerbahçe Opet'ten. Meliha, Dırça, Vargas, blockout Melisa Vargas'tan. Serviste Gergana Dimitrova, Fedorovtseva, Dırça, hücum Vargas'tan. Sert smaç paralele savundu bu topu Ceren Önal, Fabris karşı alana gönderdi. Bir hücum şansı daha Fenerbahçe için. Fedorovtseva vuruyor. Sayı Fenerbahçe Opet'in oluyor. Gerga Fedorovtseva, Dimitrova karşıladı. Büşra yükseltti. Ezgi karşı alana gönderdi. Meliha aldı manşeti. Pipe hücum Fedorovtseva'dan, sayı Fenerbahçe Opet'in. At pasör çaprazı Samantha Fabris, Fedorovtseva, Dırça, Melisa Vargas bloktan sektim. Dublajda Fabris, hücum şansı Fenerbahçe için. Dırça sayıyı buluyor Fenerbahçe Opet'te. Melisa Vargas serviste. Berin Yıldırım karşıladı. Dimitrova yükseltti. Fabris karşı alana gönderdi. Vargas, Dırça, Fetisova, blockout Irina Fetisova'dan. Sarı lacivertlerin Vargas servisi kullandı. Dimitrova, Stojkovic, Fabris, sayım Çukurova Belediyesi'nin. Verdim. Nur servisi kullandım. Fedorovtseva, Dırça, hücum Fetisova'dan, sayı Fenerbahçe Opet'in. Meliha Diken. Ace geliyor Meliha Diken'den.
Manşet Kristina, pas Buse Ünal, hücum Ana Kristina, bloktan döndü. Dublajda Meliha. Magdalena Stişak vuruyor. Sayı Fenerbahçe Opet'in oluyor. Sarı lacivertlerin deneyimli orta oyuncusu servisi kullandı. Merin'den karşı alana kaçtı top. Ortadan hücum, Aslı'dan blok geldi. Dublajda Fetisova, Stişak, Plase. Sayı Fenerbahçe Opet'in. Plase Stişak servisi kullandı. Dimitrova karşıladı. Stojkovic ortadan hücum Berra'dan. Sayı Çukurova'nın.